Herkese merhaba, ben Ezgi Karaman ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu ise benim için <laughs> çok farklı bir video oldu. Olacak daha doğrusu. Yani video başlığı konusu da çok farklı olacak. Kanalımda ilk defa böyle bir video çekiyorum. Ama bu e, sonucu, bu uyguladığım bir e, program vardı benim. O sonucu sizinle de paylaşmak istedim. E, yani bu sonuca göre ben <laughs> bir haftada toplamda hani e, bel, kalça, göbek, e, kollar, bacaklar toplamda olmak üzere otuz üç buçuk santim inceldim. E, ve bu başlığın konusu da bu olsun. Bir haftada otuz üç buçuk santim inceldim olsun videonun <laughs> başlığı da. E, tabii ki otuz üç buçuk santim benim için birazcık şok oldu. E, daha yeni ölçtüm zaten. <laughs> E, o yüzden hemen sıcağı sıcağına çekeyim videoyu dedim. E, benim için yeni oldu, e, ve e, farklı bir bakış açısı oldu, öyle söyleyeyim. Bir dakika, bir şöyle söyleyeyim. Evet, belirli kısıtlamaları var. Ee, kolay değil yani bir ay, bir haftada pardon bir haftada otuz üç buçuk santim vermek, belirli kısıtlamaları var. Ama e, karbonhidrat, protein ve yağ oranı olarak denge, yani içeriyor. Karbonhidratı da içeriyor, proteini de içeriyor, yağı da içeriyor. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece belirli besin gruplarını çıkarıyor ve belirli besin gruplarını da daha fazla dahil ediyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Ben buna nasıl karar verdim ve nasıl şey yaptım? Bildiğiniz üzere ben bir seneye yakın hani amatörce de oluyor. Aynı zamanda herkesin bildiği üzere, yani Instagram'ımı takip ediyorsunuz. Lütfen Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bir personal trainer arkadaşımla beraber altı ay onunla, altı ay amatör olacak şekilde toplamda bir yıl sürede, bir yıldan fazladır hatta e, sporla ilgileniyorum. Yani hayatıma düzenli aktiviteyi soktum desem daha doğru olacak aslında. Spor çok daha e, branş gibi geliyor bana. O yüzden düzenli fiziksel aktiviteyi soktum demek daha doğru olacaktır benim için, en azından benim açımdan. E, bu nedenden dolayı da e, soktuğumdan bu yana, hayatıma fiziksel aktiviteyi soktuğumdan bu yana e, çeşitli uygulamalar yaptım ve çeşitli ona göre beslendim. Tabii ki yani orada bir kısıtlama yoktu. Her besin grubunu kısıt veriyordum kendime, yiyordum. Sadece miktarları tamamıyla bana özgüydü. Burada da, bu uyguladığım programda da miktarları tamamen bana özgü. Evet, belli genel geçer özellikleri var ama uyguladığım programda da bana özgü olacak şekilde bir program. Yani miktarları bana özgü olacak şekilde bir program şeklinde düzenledim kendime. Ee, şimdi isterseniz program detaylarına geçelim. Dediğim gibi programda e, herhangi bir şekilde bir kısıtlama yok. Karbonhidratı da alıyorum, proteini de alıyorum, yağı da alıyorum. Bu konularda bir kısıtlama yok.
Ama gelelim kısıtlama olan gruba. Süt ve süt ürünleri, yani aklınıza peynir, yoğurt, e, kefir, aklınıza ne geliyorsa süt ve süt ürünlerinden onlar e, kısıtlanmış durumda. Aynı zamanda e, tahıl olarak sadece makarna ve beyaz pirinç tüketebiliyordum. Onun dışındakiler yasak. Ben <laughs> şöyle bir kaçamağım olacak. <laughs> Personal trainer'ım izlediği zaman da, sevgili arkadaşım izlediği zaman da e, görecek. <laughs> Demir, e, D vitamini eksikliği ile e, mücadele ediyorum ve D vitamini eksikliğini de ekmeğe dökerek yapıyordum. Orada çok minik bir parça ekmekle, yani tutup bir dilim ekmek olmayacak şekilde e, ona döktüm ve e, D vitaminimi öyle tükettim. <laughs> Onun dışında da ekmek yemedim. E, ondan sonra e, süt ve süt ürünleri dedim, ekmeği dedim, kuru yemişler, kuru baklagiller e, ve aklınıza gelebilecek minimum düzeyde şeyler kısıtlı. <laughs> Meyveler. Beni çok zorladı meyveler ve çay ve kahve. İnanılmaz zorladı beni çay ve kahve. Ben e, günde bir Türk kahvesi, yani minimum bir Türk kahvesi içen biri olarak e, beni inanılmaz zorladı. E, bunların tabii ki neden kısıtlandığı da e, süt ve süt ürünleri gaz yapıcı etkisinden dolayı e, kısıtlandı. Ondan sonra e, çay ve kahvede e, su tutucu özelliğinden dolayı yarar, e, yasaklandı. E, ve karbonhidrat olarak da sadece e, nasıl diyeyim, hemen yakıta dönüştürülebilecek, hemen yakıta dönüştürülebilecek karbonhidratlardan olan e, makarna ve e, beyaz pirinç vardı. Ben beyaz pirinç tüketmeyi sevmiyorum. E, beyaz pirinç tüketmeyi sevmediğim için açıkçası sadece makarna yedim. <laughs> Hatta ilk zamanlarda makarna yoktu. Makarna yerine değişim kullandım. Yani çorba tükettim. Yani ekmek dışındakileri tükettim açıkçası. Çorba tükettim. Ee, ondan sonra bir şey tüketmedim. Onlar yerine çorba tükettim. Aynen. Ha bir de bulgur pilavı tükettim. Bulgur pilavı da yasaktı. Ama başka bir seçeneğim yoktu. Ee, boş da geçemezdim. Bu nedenden dolayı da bulgur pilavı tükettim ve ayrıca bu programı uyguladığım zaman da günde bir adet e, maden suyu içtim. Yani sodyum yüz miligramın altında olacak şekilde içtim. Çünkü fazla tuzluluk tadını sevmiyorum ve bir yanda da e, tansiyonum yükselmesini istemiyorum açıkçası. O nedenden dolayı sodyum yüz miligramın altında olan e, maden sularını tercih ettim. Siz de e, etiketlerini okuyarak bunları farkında olabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse ben sarı kızı tükettim, e, Akmina'yı tükettim, damla minerali tükettim. E, bunlar sodyumu yüz miligramın altında ve e, bunları hem uygun fiyatlı hem de e, güzelce bir şekilde tüketebilirsiniz. Yani yumuşak içim seviyorsanız eğer.
Ondan sonra şimdi beslenme programına geçeyim. Beslenme programında ise şöyle yaptım. Ee, sabah iki yumurtayla başladım. Bu fix. iki yumurta. Bazen omlet yaptım, bazen haşladım, bazen menemen şeklinde yaptım. Çünkü sebze, sebze de dahildi. O yüzden e, menemen şeklinde yaptım. Ee, bazen e, sadece omlet şeklinde yaptım. Yani bir tatlı kaşığı yağ kullanarak omlet şeklinde yaptım. Omletin içine böyle hani yanında sebzeler şeklinde yaptım. Kahvaltıda ekmek tüketimi yoktu ve zeytin, yani sağlıklı yağlar grubu olarak sadece zeytinyağı vardı. Onun dışında da bir şey yoktu. Öğle yemeğine geçtiğimiz zaman ise ha, sabahla öğle arasında e, şey yaptım. Spor yaptım hocamla beraber. Sevgili hocamla beraber spor yaptım. Ee, sabahla öğle arası yaklaşık bir otuz dakikalık ama çok hafif hareketlerdi. Yani e, çok zorlayacak, benim antrenmanıma göre çok hafif hareketlerdi. Kişiye göre bu değişiklik gösterebilir. Benim antrenmanıma göre, normal antrenmanıma göre hafif hareketlerdi. Core hareketleri denilebiliyor ya da stabilize hareketleri denilebiliyor. Ee, basit e, hareketlerdi. Benim açımdan basit hareketlerdi. E, çünkü karbonhidrat eksikliği olduğu için açıkçası vücutta e, bir enerji düşüklüğü oluyor yani. Bunun es geçemem. Hatta o yüzden erken yattım. <laughs> Olabildiğince erken yattım. Çünkü insan, özellikle beni açlık şurada zorladı. Bu da bu arada ara öğünler de yok. Onu da söyleyeyim. Ara öğün de yok. Böyle böyle aklıma geldikçe söyleyeceğim. Çünkü şu anda tamamıyla spontane bir video oluyor. <laughs> Ee, şimdi şu şekilde göstereyim. Şu şekildeyim. Umarım görünüyordur. Ee, zaten fotoğrafları da kapak kısmında ekleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Ee, bu şekilde ondan sonra başladığım zaman öğle yemeğinde ise e, şey makarna yedim. Kendi porsiyonuma uygun olacak şekilde ve et yedim. Kırmızı et ya da e, beyaz et fark etmedi benim için. Onları yedim. Yeri geldi ton balığı yedim. Yeri geldi kırmızı et yedim. Fark etmedi benim için. Miktarı tamamıyla bana özgü şekildeydi yine. Miktarını söylemiyorum çünkü bana özgü şekildeydi. Ondan sonra e, öğle yemeği ile akşam yemeği arası soda içtim. Bir tane soda içtim. Ve akşam yemeğinden akşam yemeğinde de tekrar e, kırmızı et ya da beyaz et tüketimi ve sebze. Yani bir nedenle aslında biz yumurtayı da et grubunda aldığımız için bir nedenle aslında sabahla akşam benziyor. Öğlen vakti sadece karbonhidrat tüketimi oluyor. Bunu bir hafta boyunca yaptım ve e, dün gerçekten dayanamayacak şekildeydim. Özellikle beni en çok zorlayan bu durumda e, kafeinsizlik oldu. Ben süt ve süt ürünlerini ve kafeinleri çok seviyorum. Yani seviyorum. Bağımlısı sayılır mıyım? Belki kafein bağımlısı olabilirim. <laughs> Ha, ama e, süt ve süt ürünlerini de çok seviyorum. Her öğünüme yoğurt ekleyen biriydim ben. E, ve benim için çok zor oldu bu. E, onları tüketememek ve meyve tüketememek. Ha, bu durumda ben C vitamini de aldım. Bağışıklığım düşmesin diye C vitamini de aldım. Günde üç defa olmak üzere sabah, öğle, akşam şeklinde üç tane e, altmış miligramlık, toplamda yüz seksen miligramlık e, C vitamini aldım. E, zaten C vitamini de hmm, yeterli seviyedeydi. Yani tutup binlik almadım. E, binlik bende farklı etkileri de neden olabiliyor. O nedenden dolayı almadım. İdrar yollarımda e, farklı etkilere neden olabiliyor. O nedenle almadım ben. Gayet insan vücudunun emebileceği şekilde yüz seksen miligram gayet aldım. Sabah, öğle, akşam olmak şeklinde. Ee, onun dışında şimdi sonuçlara geçelim. Hmm, şimdi sonuçları şöyle görüyorsunuzdur umarım. Şurada bir Mayıs. Ay bir Mayıs diyorum. bir nereden çıktı? üç Mayıs. Şurada da on Mayıs. Umarım görünüyordur. Şurada on Mayıs. Şurada üç Mayıs. Bu şekilde. Şimdi e, ben <laughs> belden e, sekiz santim inceldim. <laughs> Herkes merak ettiği konu şu: ne kadar inceldim? Bu programı yaparak ne kadar inceldim? Programın asıl şekli bu şekildeydi. Bunları kendime uygun olacak şekilde yaptım. Sürekli aynı, yani tek düze bir şekilde oldu. Ama e, yani sabah yiyeceğim belliydi, öğle yiyeceğim belliydi, akşam yiyeceğim belliydi. Sabah et grubu ve sebze, öğlen et grubu, karbonhidrat, sebze, akşam e, et grubu ve sebze. Bu şekildeydi. Bunları kendime uygun olacak şekilde düzenledim. Yani yedi günü tutup burada anlatmak istemem. Sizi de sıkmak istemem. Çünkü sürekli aynı şeylerle besleniyorum genel olarak. Yani değişiklik olsa da, atıyorum kırmızı et yerine tavuk olsa da karbonhidrat kaynağı bir çorba oldu. Bir makarna oldu. Zaten çorba tükettiğim gün çok kötüydüm. <laughs> Bayağı tansiyonum falan düştü. Ee, o yüzden dikkatli uygulanması gerekiyor yani. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Belden sekiz santim inceldim. Kalçadan e, iki buçuk santim inceldim. E, göbekten yedi santim inceldim. <laughs> Zaten alt karın için yapmıştım bunu. Alt karın için oldu. Ee, ondan sonra sağ bacaktan dört buçuk santim inceldim. Sol bacaktan üç buçuk santim inceldim. Sağ koldan iki santim inceldim. Sol koldan iki buçuk santim inceldim. Göğüsten de altı santim inceldim. Bu şekilde. Ee, şöyle tekrar göstereyim.
Şöyle umarım görünüyordur. Netliyordur umarım. Şu şekilde umarım belli oluyordur. Ee, bu şekilde e, ve şunu fark ettim ki bunlarsız bir hafta dayanabiliyormuşum. Ama bir haftadan fazla olmaz. <laughs> Bir haftadan fazla olmaz. Benim açımdan bir haftadan fazla olmaz. Ee, bu e, program e, tabii ki miktarları kişiye uygun olmakla beraber bu e, yani personal trainer'ımın söylediğine göre ciddi disiplin, kararlılık ve e, şey getiriyormuş, motivasyon gerekiyormuş. Hepsi bende var. <laughs> Hepsi bende var. Ee, ama e, yani şeylerini de es geçmemek. Bir ketojenik diyet gibi değil. Ee, hani karbonhidrat kısıtlı olmasın dediğim size bir ketojenik diyeti andırmasın. Karbonhidratı yedim yani. Uygun olacak şekilde öğle yemeğini de yedim. Hiç de böyle elli gramın üstünde falan rahatça çıktı. Hiç yani ketojenik diyet gibi değil. Ama e, belirli kısıtlamaları olan ve belirli e, prosedürleri olan bir beslenme. E, şimdi nasıl peki bunu yaptım diyelim. Mesela şimdi nasıl geçiş yapacağım normal beslenmeme? İlk önce süt ve süt ürünlerine meyveyi ve e, kuru, bak, e, kuru baklagilleri eklemekle başlayabilirim. Ya da kuru baklagilleri haftaya eklemeye de başlayabilirim. Onu kendimce karar vereceğim. Ama ilk önce karar verdiklerim şunlar. Süt ve süt ürünleri, meyve, e, kahve, bunları ekleyeceğim. Yağlı tohumlar, bunları ekleyeceğim. Yani yağlı tohumlar dediğim kuru yemişler. Ondan sonra ekleyeceğim şeyler ise ekmek e, ve diğer tahıl grupları ve kuru baklagiller olacak diye düşünüyorum. Arada bir kendime bakmış olabilirim. <laughs> Nasıl göründüğüme dair, o yüzden sizle göz kontağı kurmamış olabilirim. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Ee, heyecanlıyım. Direkt videoyu çektim. Ee, böyle bir sonuç beklemiyordum. Ee, açıkçası biraz ön yargılıydım bu e, beslenme şekline. Birazcık ön yargılıydım çünkü kısıtlamaları vardı. Ciddi kısıtlamaları vardı. Ee, ama sonuçtan memnunum. <laughs> Zaten alt karnımın gitmesi için istiyordum bunu. Ve alt karnımdan da tam yedi santim inceldim. Bu gayet güzel bir şey yani. Bence. Ben kendimi tebrik ediyorum açıkçası. Sizlerin huzurunda kendimi tebrik ediyorum ve alkışlıyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ve tahmin edin neyi unuttum? Abone ol demeyi. <laughs> Ee, eğer videomu beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı ve e, bu videoda ilgili yorum yapmak istiyorsanız aşağıda yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda personal trainer'ımın, yani canım arkadaşım Onur'un e, hesabını da ekleyeceğim buraya. Hesabını da aşağıya eklerim.
Ee, oradan kendisinden de bilgi alabilirsiniz. Ee, seve seve bilgi verir. Emin olun ki seve seve verir. Ee, nasıl olduğuna, nasıl işleyiş olduğuna dair. Çünkü onun yönlendirdiği bir program. Kendime göre uyarlamış şekli bu. Yani o programı yönlendiriyor. Ben beslenme ile ilgili kısmına bakıyorum. Neyi beslenmeliyim, ne kadar beslenmeliyim o kısmına bakıyorum. O programı yönlendiriyor bana. Ee, o şekilde bir deneyimim oldu. Ee, tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Ee, ve ayrıca e, bu zamana kadar videolarımı beğenen e, ve e, abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bunu söylemediğimi fark ettim ve bunun büyük bir eksiklik olduğunu düşündüm. E, bu yüzden iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Daha çok olmak dileğiyle. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.